Evet çocuklar, yine bir Türkçe videosunda beraberiz. Bugün noktalama işaretlerini tekrar edeceğiz. Ancak bu sefer bir örnek üzerinde, bir metin, daha doğrusu Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası üzerinde yapacağız. Neden bunu seçtim? Çünkü Nasrettin Hoca'da konuşma olduğu için konuşma çizgisi, noktalama işaretleri daha fazla kullanılıyor. Daha fazla noktalama işaretini biz de uygulamış olalım diye. Şimdi böyle bir durumda ne yapacağız? Öncelikle çok güzel vurgulu tonlu okumamız lazım ki bu okumamız bize hangi noktalama işaretlerinin geleceğine yardım etsin. Bir ikincisi, noktalama işareti sorulan yerden sonraki gelen kelimenin ilk harfi çok önemli. Büyük mü, küçük mü? Büyükse bilmeliyim ki ya orada nokta vardır, ya iki nokta vardır, ya ünlem ya soru işareti vardır. Eğer virgül varsa virgülden sonra büyük harfle başlanamaz. Küçük başlanması gerekir. Bu bilgiyi de hiç unutmamam gerekiyor. Şimdi başlıyorum. İşe yarar şey. Bir gece yarısı derin bir uykuya dalan hocayı, bakın cümlenin içerisinde hocayı H'yi büyük yazmış, özel isim. Özel isme gelen eki de kesmeyle ayırıyoruz. Yukarıdan kesme işareti. Hocayı, hanımı. Şimdi bir hoca var, bir de hanımı var. İki tane kişinin arasına ne koyuyoruz? Virgül koyuyoruz. Hocayı hem de vurgu yapıyoruz. Şimdi bakın. Bir gece yarısı derin bir uykuya dalan hocayı hanımı telaşla uyandırır. Ne yapacağız? Uyandırır. İki nokta üst üste. Hoca uykulu uykulu sorar. Şimdi sorar ama daha sormadı. Soracağı cümleyi yazacağız. Yine iki nokta üst üste açıklama yapacak. Ne var hanım? Ne yapıyoruz? Hocanın ağzından çıkan cümlenin aynısı. Ne var hanım? Cümlenin aynısını yazmış. O zaman buraya ne yapacağım? Konuşma çizgisi koyacağım. Ne var hanım? Ne diye uyandırıyorsun beni? Ne yapıyor? Soru soruyor. Soru işareti. Evet. Hanımı şimdi konuşacak, açıklama yapacak. İki nokta üst üste. Konuşma yapacağı için önüne konuşma çizgisi koyuyoruz. Bakın konuşma çizgisinden sonra büyük harf. Kalksana efendi der. Kalksana efendi der. Şimdi konuşmaların aynen yazılışında iki tarz var. Eğer tırnak içinde yazılıyorsa başka. Ama önüne konuşma çizgisi konuyorsa kalksana efendi Bunu söyledi ya. Arkasından virgül der. Dedi, der gibi cümlelerden önce bu virgül konur eğer soru anlamı filan yoksa. Şimdi büyük harfle tekrar devam ediyoruz. Alt katta tıkırtılar duyuyorum. Bakın buradaki noktalama işaretinden sonra büyük harf var ve cümlede noktayı istiyor zaten. Eve hırsız girdi galiba. Hoca hiç aldırış etmez. Aldırış etmez ama ne yapacak şimdi? Hoca ona bir cevap verecek, açıklama yapacak. İki nokta üst üste. Tekrar konuşma çizgisi. Merak etme hanım. Hanım virgül der. Eğer işe yarar bir şey bulursa gidip alırız elinden. Evet, cümlemiz bitti. Şimdi bunu çok dikkatli tekrar izlemenizi istiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.